Maalesef bu sene istenen yağış olmadığı için her yerde bir kuraklık söz konusu. Göller yöresi dediğimiz Burdur'umuz maalesef e, bu gidişle çöller yöresi olarak e, anılır diye düşünüyoruz. Çünkü yağış yok. İnşallah bu sene bol yağışlı bir yıl olur ve e, yeniden göllerimiz sularla dolar.
dört beş ton sazan, birkaç beş altı ton lev şey kerevit, bu tür yani şeyler. E, ayrıca bir de e, havuz balığı mesela belirli bir miktarda. E, bu her sene genelde devam ediyordu. Ama bu sene, geçen sene zaten belirtilerini verdi. Bu sene suyumuzun çekilmesi nedeniyle şu an gölümüzde böyle bir şey kalmadı, kurudu. Kuruduğu için avlama yapamadık zaten. Kayıklarımız yürümedi. Hala iki tane kayığımız gölün içinde kaldı. Yani çıkaramadık. Sulama için de gelir kaynağı bu su. Ee, bazı bölgelerde vahşi sulama olduğu için yani Karataş Gölü'nde normal işte böyle bir tehlikeyle karşı karşıya geldik.
Bu göle balıkçılık yapmaya başladı. İlkokul girmeden ben gölü geldim. Yaşım kırk beş. Bu kadar çekildiğini ben ilk defa görüyorum. Aklıma erdireli bu kadar gelmedi su. Burası kuş cenneti. Binlerce kuş gelip gidiyor buraya. Gazlar geliyor, yuva, yumurtasını burada yumurtluyor, yavrusunu burada çıkarıyor. Yani burası bir kuşlar için bir cennetiydi yani. Yani üzülmemiz ya. Burası Karataş Gölü balığı dediğiniz mi nam salmış bir yerdi yani burası. Karataş Gölü balığı dediğiniz mi her, her yerde geçer buranın balığı.